Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimizde ışığın doğrusal yayıldığını göstereceğiz.
Malzemelerimiz?
Malzemelerimiz bir kapta un, lazer ışını,
Bir de karanlık ortam.
Evet.
Şimdi karanlık ortamı sağlayalım. Başla bakalım unu dökmeye. Devam, devam, devam. Elinizdeki bütün unları dökün. Görebiliyor musunuz ışığın yolunu?
Evet.
Güzel oldu mu?
Evet. Hocam bir daha yapalım. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıvılarda genleşme deneyini yapacağız. Malzemelerimiz pipetimiz, şişemiz, bir de mürekkebimiz var, bir de sıcak suyumuz var. Sıcak suyun içine koyduğumuzda ne olacak ben bilmiyorum. Sizlerle birlikte bakalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü deneyimiz gölgelerle alakalı. Bu ışık kaynağımız, opak maddemiz ve gölgemiz. Opak madde ışık kaynağına yaklaşınca gölge büyür, ışık kaynağından opak madde uzaklaşınca küçülür.
Göster biraz daha. Büyüdü. Biraz uzaklaştır.
Malzemelerimiz maya, şeker, balon, pet şişe, bir de ılık su. İlk önce maya koyacağız. Sonrasında şeker koyacağız. Şimdi ılık suyumuzu döküyoruz. Sonrasında balonumuzu taktık. Şimdi kaloriferin üstüne bırakacağız.
Kaloriferin üstüne bırakınca ne olacak?
Kaloriferin üstüne bırakınca balon şişecek.
Balon şişince maya mantarının nasıl olduğunu göreceğiz.
Canlı olduğunu.
Canlı olduğunu. Neden şeker koyduk, su koyduk? Çünkü maya mantarları
besini üretiyor.
Kimler üretiyor kendi besinini?
Bitkiler.
Merhaba arkadaşlar. Bugünkü deneyimiz ışığın yansıması ile ilgili.
Bir yerde dağınık yüzeyimiz var, bir yerde pürüzsüz yüzeyimiz var.
Düzgün yüzeye yansıttığımda ne oldu?
Düzgün çıkıyor.
Düzgün bir şekilde yansıdı.
Doğrusal yansıyor.
Doğrusal. Pürüzlü yüzeye yaptığımda ne oldu?
Dağınık yansıyor. Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle gazlarda büzülme ve genleşme deneyi yapacağız. Sıcak suyumuz, soğuk suyumuz, balonumuz, pet şişemiz var. Sıcak suya koyuyoruz. Şiştiğimizde soğuk suya koyuyoruz. Büzüldü.
Arkadaşlar, bugün ışığın doğrusal yayıldığını öğreteceğim.
Merhaba. Şimdi ben sıcak ve soğuk suyun alışverişini göstereceğim.
Ne alışverişi?
Isı alışverişi.